Merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tek blok para oynayacağız. Ama videoya geçelim, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Bakın burada bir tane para bloğu var. Ve kırınca çok güzel bir ses çıkıyor. Dinleyin. Bakın. Bak. Çing çing. Çing çing. Tamamdır. Böylece karşıya gitmeye çalışacağız. Orada değişik bir şeyler var. Böyle kıralım birazcık. Buraya bayağı bir blok kırmamız lazım oraya gitmek için. Herhalde otuz tane blok yeterli olur. Bakın ben size birazcık sesi dinleyin. Çok güzel. Aa, para çıktı içinden. Güzel güzel güzel, tamamdır. Şöyle bir e, yedi sekiz tane daha blok bulsam yeterli olacaktır. Allah, kumlar çıkıyor ama onlar işime yaramaz. Şöyle hop, tamam, bu kadar blok yeterli olur mu? Ee, bir tane daha odun çıksın. Hadi. Tamam, bu kadar blok yeterli olur herhalde. Hop tamamdır. dokuz tane paramız oldu bakın şimdi. Şöyle Allah keşke neyse buraya koymasaydım. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle devam edelim bakalım. Hop toprak. Bu nasıl toprak ya? Şöyle kıralım. Tamam. Bir bloğu. Hop bu odunları da tabii normal bloğa değiş dönüştüreceğiz. sekiz tane de buradan geldi. Yetmeyecek ama kesinlikle. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle hop hop hop. Kaç tane daha lazım? Yo. Neredeyse bir bu kadar daha blok lazım. Şöyle kırmaya devam edelim bakalım. Hop tamam. Aşağı düşüyor. O yüzden bu bloğu kırmamız lazım. Hadi hadi hadi. Neredeyse kırılıyor. Kırıldı mı? Hadi. Ha, ha kırıldı. Ha. Şunları kırmaya devam edelim. Hop. Dört tane kumla bir tane kum taşı yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da unutmayın sakın. Hop şöyle. Aha bir odun daha çıktı. Şöyle bir on beş yirmi blok toplasam yeterli olacaktır oraya kadar. Hatta fazla bile gelir. Şimdi baksana on iki lira paramız oldu. Şöyle kıralım. Oo tamam. Tamam. Hadi. Az kaldı. Tamam, bu kadar blok herhalde yeterli olur. Aynen. Şunları bakın. İlk önce şunları çevireceğim. Sonra bunları çevireceğim. Sonra şunları da kum taşı yapacağım. Tamamdır. Bu kadar blokla da gidemiyorsak artık gidemeyelim yani buraya. Şöyle hop bir, iki, bakın üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Ha, gidiyoruz. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Aa gidemiyoruz. Yuh be. yirmi blokla da gidemedik harbiden. Demek ki on tane daha blok lazımmış. Şöyle kırmaya devam edelim bakalım. Tamam. Şöyle bir on on beş tane daha toplayalım, belki işimize yarar. Hop tamam. Şuradan bir tane daha odun bulayım. Aa bir tane daha odun bulayım. Tamam yeterli diyeceğim. Şöyle uy paralar da çıkıyor. Paralar da işimize yarayacak tabii ki de. Şöyle kırk.
Tamam. Ee, hop. Bir tane daha odun çık. Ya çıkmayacak galiba. Neyse bari bir tane daha kum çık. Aa odun çıktı. Bir tane kum ver. Hadi. Kum ver hadi. Hadi. Lan para verme, kum ver. Aa, vermiyor kum. Neyse. Bu kadar blok yeterli olur kesinlikle. Şöyle gidelim bakalım. Gidelim gidelim gidelim. Hop tamam tamam. Toprakları da koyduk. Hop tamam. Şimdi şuradan bir tane yol yapalım. Allah akşam olmak üzere neredeyse. Şöyle kumu da burada kullanalım hadi. Şöyle gidelim bakalım. Oo burada neler var böyle? Cute Island mı? Bu ne? Noob Island. Allah Allah ne bu mesela? Aa girdi. Aa bir dakika kilitli. Aa geçemiyoruz buradan. Aa anladım. Karşıdaki adayı satın aldık. Ne? Ee, aa geri dönmek için tamamdır. E, o adayı ben nasıl satın alacağım? Aa, market var burada. Markette ne satılıyor? Şu paralara bir bakın. Oha. Oha. Aa, yıldırımlar bir yerlere patlatıyor. Aa sen ne satıyorsun? Merhaba. Ee, o Ender Pearl inek falan satıyor. Çakmak tamam. Sen altmış dört paraya bir tane para çuvalı veriyorsun. Tamam. Ee, sen ne yapıyorsun? Aa anahtarlar. Nub'un adası. Bir dakika bir, bir, bir para. Aldım hemen, dur gideceğim Nub'un adasına. Nub Nub. Belki orada da uyuyabilirim hatta, bu mu? Aynen Nub'un adası. Gidelim bakalım. Böyle kapıyı açalım. Tamamdır. Anahtarımızı aldık. Tamam şu blokları da çevirelim normale. Yoksa yetmeyecek blok. Hop şöyle. Hop tamamdır. Şöyle gidelim bakalım. Nub'un adası varmış. Umarım yatak vardır. Uyurum direkt. Hop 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 tamam. Şöyle şöyle şöyle. Aa Nub'un adasına geldik valla. İçeride bir şey var mı? Aa, bakalım şöyle içeriye. Hop. Aha. Ay. Yerlere yıldırım düşüyor, çok korkunç. Aa Nub'un adasında hiçbir şey yok. Yatak bile yok ya. Bu nasıl Nub'sun sen? Neyse ama güzelmiş hiç ha. Benim hoşuma gitti. Vallahi güzel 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 güzel. Tamam diğer adaya gidelim bakalım. Belki diğer adada bulabiliriz. Allah bir dakika tamamdır. Nub'un adasından hiçbir şey çıkmadı en azından, onu biliyoruz. Yağmur kesse keşke. Ee, diğer adayı satın alalım. Senden şimdi diğer adayı alacağım. Ne? Aa tatlı adası var bir de farm adası var. Bunların hepsini alacağım. Aa, bir dakika. Tatlı adayı alalım. Farm adası, madenci adası, nedir adası, banka adası bu. Bunu kesin almam lazım benim. Tamam şimdi o zaman küt adaya gidelim. Bakalım o adada neler varmış. Şöyle burası zaten orası da. Bayağı para kasmamız lazım. Ha kütün adası. Aa bloğumuz yetmez. Dur hemen geri dönmemiz lazım. Şuradan gidip bir bayağı bir blok kazmamız lazım. Para da kazmamız lazım. Çünkü kültür adasına gitmek için ilk baş, pardon, banka adasına gitmek için altmış dört çarpı beş. Benim toplam e, üç yüz dört yüz tane paraya ihtiyacım var. O yüzden şuradan kazalım. E, kazma yapsak daha mı hızlı kırarız? Ee, bir düşünelim bakalım. Bir odun gelsin, kazma yapmaya deneyelim o zaman. Şöyle hop, tamam, bu bloklar güzel. Kum taşı yaparız. Aa, bir tane odun geldi. Ee, hatta bir tane daha odun gelmesi lazım galiba. Aynen. Bir odun daha gelirse yaparız. Şöyle hop. Aha geldi, tamamdır. Şimdi hemen bir crafting table yapalım. Şöyle çevirelim bunları. Hop. Bunu da çevir. Tamam. Bir tane crafting table yaptık. Onu da şuraya koyalım. Şöyle bir tane sopa. Ee, bir tane kazma. Tamamdır bakalım. Aa, hiçbir şey değişmedi. Acaba baltayla mı daha hızlı kırılır? Belki, aa, bir de balta yapalım o zaman. Şöyle hop, tamam. Bir de balta yapalım. Hop şöyle. Yo, hiçbir şey değişmedi. Acaba kürekle mi daha hızlı kırılıyor? Tam bir odun daha gelse bir de kürek. Aa, bir de kürek yapalım bakalım. Deneyelim bunları yani. Ne alacağız? Bir şey kaybetmeyiz. Şöyle hop, tamam. Kürek yaptık. Bakalım. Yok. Ee, bunlar neyle daha hızlı kırılıyor? Başka kıracak bir şey kalmadı ki. Allah Allah. Bir şeyle daha hızlı kırılmaz lazım ama çözemedim. Neyse. Bana blok yeterli olur mu? Paramız, paramız on dokuz. Hiç para gelmiyor. Para kazmamız lazım bizim bayağı bir. Şöyle hop, hadi para gelsin. Aa, yirmi bir, tamam, bir adayı daha alabiliyoruz en azından. Şöyle bir altmış altmış beş paramız daha olsa güzel olur. Hadi hadi yirmi. Şunu da kırayım bari birazcık da. Hop hadi hadi. yirmi dört ne ya, para çıksın. Düzgün para çıksın ama. Aa, harbiden para çıkmıyor. İyi para çıkmıştı ilk başlarda. Neyse. Bir kültür adasına gidelim o zaman. Bu kadar blok yeterli olacaktır. Boş yere kazma kürek de yaptık ama olsun. Şöyle kültür adasına doğru bir gidelim. Neredeydi kültür adası? Bu muydu? Aynen, tamamdır. Buraya doğru bir gidelim bakalım. Aa, açmıştık zaten biz buranın. Tamamdır. Şöyle hop yol yapalım bakalım. Hop tamam tamam tamam. Güzel. Umarım burada bir şey bulabiliriz. Hop hop tamamdır. İçeri girelim bakalım. Eee? Ha! Bunun da buranın tek farkı olan güzel bir ev olması mı ya cidden? Bu mudur yani? Ha, belki bir yerde gizli bir sandık mandık vardır. Şöyle bir bakalım. Buralarda yok. Buralarda da yok. Şöyle de var mı? Yok. Allah Allah. Boş yere para verdik buraya ya. Of. Neyse diğer adayı biz satın alalım en iyisi.
Şöyle hop tamamdır. Diğer ada nerede? Aa, shop orada. Diğer ada şu farmer adasını alacağım da. O farmlarla paraya çevirebiliyor muyuz? Öyle bir şey var mı? Şöyle alalım bakalım. Farm adası tamamdır, aldık. Şunu yukarı koy. Ki senden almam lazım. beş tane almam lazım. Sen ne veriyorsun? Sen ama paraları çevirdin. Bana para ver, kazandıracak bir şey lazım. Oradan çok para kazanamıyoruz ya. Ne burası farmın adası. Gidelim bakalım. Burada umarım bir şey vardır. Hop şöyle şurada da yukarı atalım. Tamam. Bu kadar blok gideriz herhalde oraya. Aa bu kırık taş mıymış? Ee, o zaman hepsini harcamayalım kırık taşları. Ve kırık taşlarla kazma kürek yaparız. Şöyle hop hop tamam geldik. Oo, burada farmlar var güzel. Ama isteğim yok ya, para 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 para. Yok ya, para kazandıracak hiçbir şey yok mu burada ya? Oo, boş yere burayı da aldık. Ben ne yapacağım farmı? Ben o bankaya gitmem lazım. Oo, neyse çok para kazanmamız lazım o zaman. Geri dönelim bakalım, birazcık daha para kazanalım. Kazma yapmayı deneyelim. Belki kazmayla daha hızlı kırarız. Yok ya, boş yere gene blok harcadım. Neyse bana para vermen lazım acilen. Elimle de aynı hızda kırıyorum ben. Oo, bunların hepsini çöpe atacağım valla. Para ver bana. Ha, para dokuz güzel. on bir güzel. iki kere üç de para çıktı. Hadi birazcık para. kırk lira yapmamız lazım bir arada almamız için. Ondan sonra altmış dört lira. Sonra da üç yüz lira falan yapmamız lazım. Daha fazla para çıkman lazım. Tamam blok istem. Aa, para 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 para. on dört güzel. Hadi hadi paralar gelsin, paralar gelsin. Zengin olacağım. Aa, on sekiz güzel, bu sefer dörder dörder gelmeye başladı. Herhalde seviye atladı burası da. Şöyle hop hadi bir para da. Aa, yirmi üç beş oldu. Güzel, daha hızlı kırıyoruz artık. Hadi o yirmi üç yirmi beş iki mi? iki ne ya? Daha fazla para gelsin. Aa, bir geldi. Oo, tam üç geldi. Hop güzel. Ee, bir geldi. Hmm, beş altı tane gelsin. Oo, iyi para geldi. beş geldi galiba. Tamam, paralar en azından daha çok gelmeye başladı şimdi. Hop tamam, otuz dört. Hadi. Tamam otuz dört. Hop hadi kıralım. Aa, daha para gelmiyor. Ha, para ver. Oo, şu sese bayıldım bu arada. Çing çing. Çing çing. Çok güzel ses. Ha, para vermiyor. otuz altı ne ya? Bir para mı verdin, o kadar blok kırdın. Hadi dört para verdi. Diğer adayı satın alayım en azından. Hop hadi. Hadi. Hadi artık. Ha, para ver. Aa, para vermiyor. Ha, para versene ya. Oo. Yok, para mara vermiyor valla. Aa, kaldık otuz altıda. Oo, ne kadar bloğumuz oldu. Bunlar var ya, her yere gidebiliriz. Aa, parayı istiyorum artık. Aa, heh, kırk bir yes, tamamdır. Allah ne kadar uzun süre para vermedi o ya. Şöyle gidelim hemen diğer adayı satın alalım bakalım. Bundan sonra zaten iki adamız kalacak. Birine altmış dört tane para lazım. Birine çok daha fazla para lazım. Ne adası? Aa, Nether adası. Açalım bakalım Nether adası. Şu bankayı çok merak ediyorum. Ama ver bakayım şu Nether'ın anahtarını da bana. Tamamdır. Şöyle Nether'ı da açalım şimdi. Burada ne var acaba? Nether adası şu galiba, aynen. Şöyle açalım bakalım burayı da. Hop. Aha. Ha? Aa! Madenci adasını almışım yanlışlıkla. Aa, dur. Dur. Küt. Ee, nedir? Bu ne? Aa, madenci adası tamamdır. Burayı açtık. Şöyle açalım bakalım. Hop şöyle tamam. Keşke bu elmasları falan çevirebilsek. Öyle bir şey var mı acaba? Ee, bilmiyorum ki ya. Of, umarım vardır. Yoksa ara boş yere buraya da gelmiş olacağız. Madenci adası ben ne yapayım yani elmas yoksa? Ha, elmas var. Bu ne? Aa, kırıyoruz bunu. Aa, ee, ne bu? Aa, güzel. Tamam, elmas o. Kırabiliyor musun bunlarla elması? Gelmiyor ama. He. Anladım. Buradan sınırsız elmas falan kırabiliyoruz. Güzelmiş burası da. Ha, bunları nerede tutacağım ben? Ham demiri bunlar. Neyse tamam, burayı da beğendim ama ben gidip diğer yerlere almam lazım. Birazcık para kasalım. Ee, fırında yaptım arkadaşlar. Hop, orada da demir pişireceğim. Demir kazma yapacağım. Şöyle hop, hadi kırıl bakalım. bir liramız var hala ya. altmış dört lira yapmamız lazım. Sonra o bankayı ben çok merak ediyorum. Nether'dan çok bankayı merak ediyorum. Bankada kim bilir ne kadar para vardır. Şöyle hadi. Acaba bir dakika. Şeyden para çıkar mı madenci yerinden? Para kazmamız söyleyen bir şey çıksa var ya. Ooo, tadından yenmez. Şöyle ya da elmasları parayı nasıl çeviremiyoruz ya? Keşke çevirebilsek. Aha, altı liramız oldu ya, birer birer gelmesin şuradan. Daha fazla para gelsin. altmış dört parayı ben nasıl toplayacağım buradan? Şöyle kıralım. Hop tamam. Bunlar pişti mi? Aynen. Şuradan ee, odunları çevirelim. Çubuk yapalım. Hop tamam. Bir tane demir kazma. Bir tane demir kürek yapacağım. Hop şöyle. Allah yapamadım. Yaptım. Ya kürekle daha hızlı kırılman lazım ama senin ya. Oo, niye kırılmıyorsun? Aa, para. yedi. Hop hadi. Aa, bir tane daha çıktı para. sekiz. Hop. Da daha hızlı kırılsa. Aa, yok ya. Şöyle daha hızlı kırılsa. dokuz. Birer birer çıktı. Ben şu madenci yerine bir bakacağım tekrardan. Kırıyorum sadece elmas ve benzeri madenler çıkıyor. Baksana almadım hiçbirinde yerlerde. Yok ya, para çıkmıyor buradan da.
Ya başka türlü para bulmamız lazım ya. Oo! Şuradan bir yerden bir aslında zümrüt bloğundan para çıkar mı? Hmm, bilmiyorum ki ya. Seviye atlasa bir dakika. Acaba seviye atladıkça daha mı çok para bloğu veriyor? Ben bir yandan da acıkmaya başladım ha. yedi seviye olduk. Şöyle gidelim isterseniz. Farm adasından da yemek alalım giderken. Acıktım çünkü. Şöyle hop, farm adası nerede? Noob Island, Island, Farm Island. Tamamdır. Buradan gidelim yemek alalım. Havuç alacağız hadi, başka da yemek yok. Sonra gideceğim. Bayağı para toplamamız gerekecek. Şöyle hop yirmi dört tane bundan aldık. Güzel, tamam. Şöyle şunlardan da alalım. Tamam, bu da güzel. Ya bence ben bir adada bir gizli sandığı yerini bulamadım kesinlikle. Onu bulacağım, dur. Şu şeyi de alalım. Ee, Nether Island'ın da şeyi de alalım. Ondan sonra bakacağız artık yerine de. Şöyle on iki tane daha paramız var. altmış dört tane toplamamız lazım. Şöyle kırmaya başlayalım yavaştan. Acaba daha mı çok para çıkar? Aha para on dört oldu. Hadi bakalım para göster gününü. Ya bloklara başlayacağım ama istemiyorum artık blok blok bir şey. Para istiyorum ya. Para para para. Bu kadar çok para dilendim. Zengin olmuşsun şimdi zaten. Hop on yedi. Hadi bakalım birazcık daha. Aha yirmi iki. beş tane geldi güzel. Oo dört tane daha geldi güzel. Hadi hep böyle hep böyle hep böyle hadi. Yapabiliriz bunu. Hadi. Ha para. Para. Ha para. Aa, para gelmiyor ya. Başlayacağım bloğunuza. Aa para geldi. Geri geldi geri geri. Uy dört geldi güzel. otuz bir tane oldu. Hadi birazcık daha para gelsin bakalım. Aha yok. Aa geldi. Kaç lira geldi? otuz bir üç lira geldi. Oo iki lira daha geldi. Hadi otuz altı oldu. Neredeyse paranın yarısını topladık. Hop şöyle. Hadi. Aa geldi kırk. kırk üç. Hadi çok iyi ilerliyoruz. Son kaldı yirmi tane. Hatta on dokuz tane. Yo yirmi bir tane ya. Nasıl matematiğim de gitti benim. Aa kırk beş kaldı on dokuz tane. Hadi. beş tane gelse şöyle bir anda elli olsa ne güzel olur. Kıralım kıralım. kırk beş. Bu arada arkadaşlar yarın abi video istiyorsanız bu videoya bir like atın lütfen. Beğeniler çok düşük. Beğenmiyorsunuz videoları. kırk yedi. E, hadi. Son kaldı. Kaç tane? on, on yedi tane kaldı. Oo, para çok az çıkmaya başladı vallahi bu sefer. Hadi. Hadi. Birazcık para çıksın artık. Oo, kırsak şöyle. Yok. Çık para. Oo, para çıkmıyor ya. Aha para çıktı, elli üç oldu. Güzel. beş lira çıktı. Hadi kaldı on iki tane. on iki tane. on iki lira çıktı. Aha para çıktı. Orada uy, güzel. beş lira daha çıktı. Kaldı dokuz. Ay, kaç lira? üç, yedi liramız kaldı. yedi, yedi, yedi tane beşlik çıksa on numara olur. Şöyle hadi. Aha şuradan bir para daha çıktı. Kaldı evet beş çıktı. Kaldı iki liramız. Hadi bir tane daha beşlik çıksın. Hadi. Hadi.
Aa, altmış dört orada. O güzel. Tamamdır. Hemen gidip şu Nether'ın yerini alacağım. Bu Nether'da var ya, umarım gizli bir şey vardır valla. Ümit ediyorum orada kesin gizli bir şey var. En beğenmediğim yer orası muhtemelen. O yüzden oradan bir şey çıkacak. Şöyle geldim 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 geldim. Senden ilk önce. Aa, parayı da tutuyor hemen bak. Ver bakayım şundan bir tane bana. Hop tamamdır. Sen de, de şuradan Nether'ın anahtarı ver. Beş tane şuradan çıkar oradan tadında yenmez. Hop şöyle gidelim bakalım Nether'ın yerine de. Oo, geldi geldi geldi. Aa, Nether'ın yeri açtım burayı da. Hop tamamdır. Uy. Şuraya yol yapmaya başladık. Kırık taşlarla yapalım. Allah. Ha? Hala geçemiyorum. Allah Allah, dalga mı geçiyoruz? Aa, açılmadı. Bir dakika. Nereye kadar bu kırmızı blok var? Aa, Nether'ın yerini açtım, açılmadı. Bir dakika. Geri dönüp bir daha gelelim buraya. Nether, Nether, nerede Nether? Allah kesin Nether'da var ya, efsane bir şey var. Şöyle bir daha gelelim. Tamam, açın. Aa, harbi açılmıyor. Yukarıdan girelim o zaman biz de. Hop şöyle. Ne kadar yukarı çıkmamız lazım. Oo, bayağı gitmemiz lazım. Çıkalım bakalım. Yukarı çıktım, açılmıyor burası. Uf, şimdi var ya çok sinirlendim. Geri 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 bir tane vuracağım. Oo, ha? Açılmış. Burası zaten açılmış. Hey, iyi, tamam, yukarı doğru gidelim o zaman. Hop tamamdır. Şöyle. Geldik biz geldik. Aa, sandık. Hadi bir yerden bir sandık. Geliyorum, buradan kesin çıkacak var ya. Eminim ya, yüzde yüz benim adım fakir bebek, buradan kesin çıkacak. Şöyle yukarılara çıkalım. Yukarılarda bence vardır. Hop hop hop. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Aha, orada bir şey var sanki. Hop. Ha? Aa, burada varmış. Şunlara bakın. İşte parayı buldum. Bir tane zümrüt, bir tane para da orada kalsın. Bunlarla alabiliyoruz bankanın yerini. Hadi hemen gidip alalım, yaşasın. Biliyordum, biliyordum orada bir şey olacağını. Eminim ya. Çünkü o kadar çok sandık. Bence diğer yerlerde de kesin sandık vardı, biz kaçırdık. Ne dersiniz arkadaşlar? Benim görmediğim sandık gördünüz mü orada? Şöyle alalım bakalım. Şundan da al. Şundan da al. Şundan da al. Ay işte koyulmuş, tamamdır. Ve sonra da beş tane aldık. O yüzden bir tane yiyelim. Ver bakayım bana şu bankanın anahtarını. Bankanın anahtarı. Tamam. Atalım. Evet işte burada banka. Bankada burada kim bilir içinde ne kadar para vardı. Girelim. Hop aç bakayım bankayı. Aç. Tamam açtı valla. Hadi paramızı ver, paramızı ver. Kaç tane para var içeride acaba? Şöyle cam vallahi hiç umurumda değil valla. Bayağı bir bloğumuz var zaten. Şöyle şunları da koyalım. Hop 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 tamam. Şöyle şöyle tamam. Evet paramız nerede? Aa, burada bir şey yok. İçeride paramız. Aa, burada da bir şey yok. Aşağıda paramız. Bakalım. Nereye gidiyor? Lan, lan paramız nerede?
Aa, dolandırıldım. Lan başlarım senin endine. Ben sandım ağzına kadar para da olacak. Arkadaşlar dolandırıldık valla. <laughs> Neyse bakalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sağda ve solda iki de çıktı. Onları tıklamayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Başka bir görüşmek. Hoşçakalın ve bay bay.